Kıymetli izleyicilerimiz, Iğdır'ın Melekli Köyü'nün sanat sokağını bize tanıtan Coşkun Oluz kardeşimizle birlikteyiz. Kardeşimiz dedi ki sanat sokağını tanıttık ama burada bir şey daha görmeniz gerekiyor dedi. Biz de merak ettik. Kardeşim nasılsın?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nere, ne yapacağız şimdi burada?
Ee, Iğdır'ın Melekli Köyü'nde, Iğdır'ın kültür ve sanat e, başkenti olarak e, bilinen e, Melekli Köyü'ndeyiz.
Sokağa dolaştık.
Melekli e, Köyü'nün sanat sokağını tanıttık. Sanat sokağı içerisinde bir de Ata Ocağı Kültür ve Sanat Evi var. Şimdi Ata Ocağı Kültür ve Sanat Evi'nin önündeyiz.
O evde sizin değil mi?
Birazdan içeridekileri tanıtacağız sizlere.
Bakalım neyle, bakalım neyle karşılaşacağız.
Yaptığımız işleri.
Neler var içeride bakalım be.
İçeride kültür ve sanata dair her şey bizim e, kültürümüze ait. E, istediğiniz her şeyi görebileceksiniz.
Bakalım mı o zaman?
Bakalım o zaman.
Evet bakalım. Burası tam bir müze galiba değil mi?
E, Etnografya Müzesi olarak e, geçiyor.
Evet.
E,
Neler var burada?
Iğdır yöresine ait, bizim yöremize ait, Azerbaycan ve Türk e, kültürüne ait aradığınız her şey var.
Mesela ne var Iğdır'ın?
Mesela e, Nevruz kültürü burada çok güzel işlenmiş.
Evet.
Bizim geçmişte kullandığımız eşyalar, e, tarım aletleri, mutfak eşyaları burada çok güzel sergilenmiş.
Hı hı.
Ayrıca bir de bunun içerisinde Orhun Sanat Atölyesi var. E, Iğdır yöresine ait bibloların üretildiği, ahşap yakmaların üretildiği.
Evet. Şimdi bu, bu, bu ev sizin, sizin değil mi?
Evet, babadan kalma.
Siz burada kalmıyorsunuz ama hafta sonları gelip burada sanatla mı uğraşıyorsunuz?
Evet, Ata Ocağı bizde biliyorsunuz.
Ata Ocağı, evet.
Evet, kutsiyeti arz ediyor.
Ata Ocağı ne demek?
Bizde geçmişten, geçmiş kuşaklardan bizlere aktarılan, e, satılması asla hoş karşılanmayan, tabii ki bir nevi baba ocağı işte.
Baba evi, ata ocağı satılmaz.
Burası satılmaz. Ee, geçmiş kuşaklardan devralırsın, gelecek kuşaklara devredersin. Bu arada bedava yaşarsın burada. Hiçbir kira ödemeden bedava yaşarsın.
Evet.
Bir de bunun içerisinde Orhun Sanat Atölyesi var.
Orayı da görecek miyiz?
Sanatla tabii ki birazdan hepsini göreceğiz.
Tamam. Tamam, evet, orayı da görelim. Evet Coşkun kardeşim, şu anda neredeyiz?
Ee, Iğdır'ın Melekli Köyü'nde Ata Ocağı Kültür ve Sanat Evi'ndeyiz şu an.
Burayı bize kısaca bir tanıtır mısın?
Ee, burası Ata Ocağı, ismi Ata Ocağı. Ata Ocağı biliyorsunuz bizde Geçmişten gelecek kuşaklara aktarılan bir ev mirastır.
Tamam.
Baba ocağı anlamındadır ata ocağı.
Yani ata, ana, baba, dede ocağı olarak biliyoruz değil mi biz?
Evet, evet, evet. Kesinlikle öyledir. Ee, bura, biz e, işimiz icabı Iğdır'da yaşıyoruz ama burası da sönmesin diye, bu ocak sönmesin diye burayı ben bir çeşit e, etnografya müzesi haline getirdim.
Müze haline getirmişsiniz.
Ee, burada e, geçmişte bizim kullandığımız tarım aletleri, mutfak eşyaları, tabii Iğdır'a özgün, Azerbaycan ve Türk kültürüne özgün e, ne varsa burada sergilemeye çalıştık.
Iğdır'a özgü olanlar değil mi? Hı hı.
Zamanla tanındı burası. İnsanlar gelip gitmeye başladı. Ücretli bir şey değil burası, e, kuruluş değil, tamamen bedava.
Herkes gelip çok rahatlıkla gezebilir.
Evet ama e, sadece şunu eklemek isterim ki gelenlerin eski eşya getirmeleri bizim için güzel olacaktır.
<laughs> Evet.
Bize ciddi bir katkı sunacaktır.
Yani Iğdır'ın e, eşyalarıyla ilgili değil mi? Eski eşya olur.
Tabii tabii bizim geçmişte kullandığımız,
Başka mesela başka bir vilayetten birisi bir şey getirse
tabii ki yani Azerbaycan ve Türk kültürü ağırlıklı. Yani sonuçta Anadolu kültürü de Azerbaycan kültürüyle aynıdır.
olduktan sonra hepsini alır. Hı hı.
Ee, Azerbaycan Oğuz Türklerinin genelde geçmişte kullandığı eski eşyaların sergilendiği bir yer.
Coşkun kardeşim, bu önünde durduğumuz bu masa neyi ifade ediyor, neyi simgeliyor?
Bu her yıl geleneksel olarak Nevruz Bayramı öncesi böyle bir sofra düzenlenir. Yeryüzünü temsil eder.
Hazırlanıyor.
Evet.
Yani bu masanın yuvarlaklığı yeryüzünü mü temsil ediyor?
Tabii yeryüzünü, toprak anayı temsil eder.
Evet. Ve toprak ananın bize verdikleri var burada.
Ee, evet, Yüce Yaradan bu sofra üzerinde bize sayısız nimetler verir. Biz de o Yüce Yaradan'ın e, cömertliğine ilişkin küçük bir davranış sergileriz. Böyle bir sofra hazırlarız. Hem paylaşmayı öğreniriz.
Yüce Yaradan'ın verdiğini biz de paylaşıyoruz.
Evet. E, bunda e, bir şeye çok dikkat ederiz. Yerli mallarına çok dikkat ederiz. Kendi ürettiğimiz. Mesela geçen e, ilk şeyden yazdan kalan armutları biz elma, armut, ayva böyle birçok şeyi tavanlarda şey yaparız.
Evet, onlar da burada duruyor onlar da.
E, saklarız. Bu sofrada gelen misafirlere ikram ederiz.
İkram yap.
Biraz da belki bakkaldan bir şeyler kataraktan ama yerli ürün olması çok önemli.
Evet, kesinlikle. Bunun için de ayrıca teşekkür ederim. Şimdi biz önümüzde durduğumuz bir kütüphane de var. Burada Türk dünyası ile ilgili kitaplar mı var?
E, Türk dünyasıyla ilgili kitaplar var. Bir de yöremize ait, özellikle bizim yöreye ait şair ve yazarların.
Yöremize ait derken, ha ha, burada Serdar Hocam kitabını da gördük.
Evet.
Sağ olsun bunu bize hediye etmişti zaten. Evet, Serdar Hocamızın Yüreğim İrevan'da kaldı. Bu İrevan dediğimiz bu e, Ermenistan'ın başkenti Revan değil mi?
Evet, Revan e, aynı zamanda bizim e, Oğuz Türklerinin çok önemli bir şehri.
Kadim Türk kenti İrevan.
Bizler için çok önemli bir şehir.
Evet, evet.
E, Serdar Hocam bunu şeyinde işlemiş, kitabında ince detaylarıyla işlemiş.
Evet, evet. Serdar Hocama da böyle bir eser kazandırdığı için kendisine buradan da teşekkür ediyoruz.
Yani e, Revan e, Türklerin inşa ettiği bir şehir. Daha sonra orada Türklere ait izler e, tamamen silindi sayıla e, diyebiliriz.
Halen var mevcut.
Birkaç tane koçbaşı, bir de Gök Mescid'in dışında herhangi e, hamamlardan, herhangi bir şeyden bir eser kalmadı.
Ve böylece Ermenilerin sanata da düşman oldukları, insanlığa düşman oldukları gibi sanata da düşman oldukları ortaya çıkmış oldu yani.
Şöyle bir şey diyebiliriz. Orada bir şehir var. O şehri bizler inşa etmişiz zamanında. Ee, Azerbaycan'ın çok önemli şehirlerinden birisi.
Evet.
Fakat e, on dördüncü on sekizinci yüzyıldan sonra orada hiçbir şey bırakılmıyor. Türklere ait izler bırakılmıyor. Bu aslında acı verici bir olay. Halbuki Anadolu'da birçok yerde Ermenilere ait kiliseler rastlayabiliriz. Yani oradakiler de yaşatılsaydı güzel olurdu fikrimce.
Evet. Bu Iğdır Melekli'de bu ata ocağı, baba ocağı, bunlar ne zaman gelişti? Nasıl kendiliğinden oluşan bir şey değil herhalde bu.
Evet, burası on beş yirmi yıldır var burası. Daha sonra diğer köylerimize de e, sıçradı bu ateş.
Sıçradı.
E, herkes e, aslında bizim kültürümüzde var.
<laughs> Evet.
Yani benim bulduğum bir şey değil bu.
Evet.
Ata ocağı bizim kültürümüzde biraz e, parlatıp böyle altını çizerek ön plana çıkarmaya çalıştık.
Ama yapılmıyordu galiba değil mi? Sizler başlattınız, sizler başlattınız. Hı hı.
E, Karakoyunlu'dan Sefer Karakoyunlu e, kardeşimiz bu işe destek oldu. Ka- e, şeyden Cennetabat köyünden e, Ayettin Kılıç, o da bir ata ocağı yaptı bizim gibi. E, burada görev yapan memurlar buradan esinlendi. Mesela Adana Saimbeyli'de bir ata ocağımız açıldı. E, Mudurnu'da açıldı. Ata ocakları her biri bir farklı misyon yükleniyor Iğdır'da. Iğdır'ın e, her köyde birer tane olmak üzere. E, köylerin ismine göre ya da geçmişteki tarihine göre e, şekillendirmeye çalışıyoruz. Melekli'de genelde Akkoyunlu kültürü. Azerbaycan Oğuz Türklerinin kurmuş olduğu bir Akkoyunlu devleti var.
Hı hı.
Bir de Aras Türk devleti. Onun e, şeylerini, e, geçmişte geleneklerini, daha sonra yaşanmışlıklarını burada sergilemeye çalışıyoruz.
Geleneklerini, geçmişini,
Karakoyunlu'da Karakoyunlu devletinin şeyi, izleri bulunduruluyor. E, Cennetabat köyünde de e, işte Tebriz, yani Azerbaycan'ın önemli, o, Azerbaycan Oğuz Türklerinin kadim şehirlerinden olan Tebriz'e ait ne varsa orada sergiliyoruz.
kenti.
Şairlerdir, yazarlardır. Ata ocaklarının bir diğer özelliği de her biri, bütün ata ocaklarını, bu Bolu Mudurnu'da da aynıdır.
Şimdi bu...
Bolu Mudurnu ata ocağına giderseniz aynısını göreceksiniz. Adana'ya da gitseniz aynısını göreceksiniz. Cennetabat, Karakoyunlu. Hepsinin girişinde Şehriyar'ın bir heykeli var. Neden Şehriyar diyeceksiniz? Şehriyar Türk kültürünü, Türk dilini çok önemseyen önemli bir şairimizdir.
Evet, evet, evet.
Güney Azerbaycanlı, İranlı önemli bir şairimizdir.
Kesinlikle, evet. Rahmetle anıyoruz onu da bu arada.
Evet, bütün ata ocaklarına girdiğiniz zaman burada da dikkat ettiyseniz Şehriyar karşılıyor sizi. Yani E, misyonumuz da kendi kültürünü sevmek, yaşatmak ve başka kültürlere de e, hayranlık duymak.
Evet, evet.
Böyle bir misyonumuz var. Bize ait ne varsa burada sergilemeye çalışıyoruz. Yani böyle Iğdır'ı...
Bir de Anadolu'nun giriş kapısı ya burası.
Evet.
Anadolu'ya geçenler herkesin burada bir şeyler bıraktığını gördük biz de.
Tabii kesinlikle. E, ayrıca Ağrı Dağı, Ağrı Dağı'nı da unutmamak lazım. Ağrı Dağı çok önemli. Türk dünyası için çok önemli. Ben e, Ararat sözü her zaman Ararat sözünü kullanmaktan yanayım Türkçe olduğu için. Erarvat'tan gelmedir. Yani e, Oğuz Türkleri bu dağa büyük boyluya er, küçük boyluya arvat, yani karı koca olarak adlandırmışlar. Bu birçok Tebriz'de özellikle şairlerin e, şiirlerinde geçer Erarvat sözü. Bu dağ çok önemli. Yani bu dağın etrafında e, binlerce yıl Türkler yaşamıştır, var olmuştur. Karakoyunlar, Akkoyunlar, İlhanlar, Sefaviler, Selçuklular, birçok Türk e, uygarlıkları tabi burada yaşamını sürdürmüştür.
Yaşamaya devam edecektir. Boyları.
Bundan böyle de devam edecek. Iğdır'ın ismine gelince, e, az önce Melikşah'ın isminden bahsettik. Melekli'nin isminden bahsettik. Melikşah'tan.
Evet.
Melikşah Ani'yi e, fethederken Melekli'de e, ordusuyla birlikte konaklamış. Melekli'nin ismi oradan gelme. Bir de Iğdır'ın ismi var. Iğdır ismi de yirmi dört, yirmi dördüncü Oğuz boyundan yirmi birincisi sayılan Iğdır Bey'den ismini almaktadır. Ee, biz de sanatseverler olarak böyle burada Iğdır Bey adına e, biliyorsunuz Iğdır Bey Metehan'ın torunu. Yani bir diğer adıyla Oğuzhan'ın torunu. İsmini e, bundan almadır. Biz böyle bir biblo yaptık.
Evet, çok güzel olmuş.
Iğdır Bey'in adını verdik. E, burada gene Orta Asya tamgalarından var. Burada Göktürk, Göktürkçe Oğuzhan'ın torunu Iğdır Bey yazıyor.
Hı hı.
Gene burada Karakoyunlu, Akkoyunlu kültürüne ait mezar taşları, koçbaşlı mezar taşları bu bölgede Iğdır'ın bütün köylerinde sıkça rastlayabileceğimiz Anadolu'nun bir kısmında.
Bu, bu nedir? Hı hı. Hı hı.
Eski Akkoyunlu, Karakoyunlu devletinin sınırları içerisinde kalan bölgede e, ta Kerkük'e kadar buna rastlayabilirsiniz. Bu önemli bir kültür bizim için. Burada Selçuklu tamgasını kullandık.
Arması var.
kullandık. Burada Ak Karakoyunlu tamgasını kullandık.
Hı hı.
Yine e, Göktürkçe burada Iğdır yazıyor.
Hı hı.
Ön tarafa da Iğdır'ın Türkçe olarak kendi ismi yazıyor. Daha sonra az önce Şehriyar'dan bahsettim.
Şu, şu nedir?
Bu da Türk dünyasının önemli şairlerinden. Türkçe'ye çok önem veren, Türkçe'ye çok önem veren bir şair.
Ş- evet. Şöyle, evet.
Şehriyar'ın da böyle bir biblosunu yaptık. Bütün ata ocaklarında Şehriyar'ın hem biblosunu hem heykelini görebilirsiniz.
Heykeli var. Evet.
Yine böyle kendi kültürümüze ait Kafkas figürler olsun, bu tür şeyler olsun.
Evet. Evet, evet. Bu da çok önemli, evet.
Ben de Ee, siz de bir Iğdırlısınız. Iğdırlı olarak ben size böyle bir şey hediye etmek istiyorum.
Evet. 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 Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Ee, Iğdır'ın koçbaşlı mezar taşları.
Teşekkür ederim. Evet.
Bu e, bütün mezarlara dikilebilir. Yani geçmişte e, genç, yaşlı herkesin mezarını, bu bizde bir kültürdür. Aynı zamanda bayraklarımıza sembol olmuş.
Aha, evet. Evet, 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 evet.
E, bütün mezarlarda bu figürü görebilirsiniz.
Evet.
Gücü, kuvveti temsil eder.
Temsil ediyor. Evet.
Evet. Şunu da yine Iğdır, e, bir Iğdırlı olarak Akis Haber'e hediye etmek istiyorum.
Evet. Oo, o da çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim.
Akis Haber'in e, bürosunda bulunsun.
Evet, kesinlikle, kesinlikle masamızın en güzel köşesine koyacağız bunu.
Iğdır Bey'in şeyi.
Iğdır Bey.
Milattan önce birinci yüzyılda yaşandığı tahmin ediliyor.
Aha, aha, evet. Peki Coşkun kardeşim, çok teşekkür ederim her şey için.
Ben teşekkür ettim. Hoş gelmişsiniz tekrar.
Bu hediye, hediyelerin için çok teşekkür ederim. Gerçekten bir Iğdırlı olarak bir kez daha sizlerle gurur duyduk. Hep e, yaptığım programlarda keşke daha önce gelseydim, keşke daha önce gelseydim. E, durum onu gösteriyor ki Ahmet, e, bundan sonra Iğdır'a bayağı yolculuk yapacağız.
Her zaman kapımız açık.
Çok teşekkür ederim. Ayrıca misafir, misafirperverlik bizim e, genlerimizde var galiba.
Iğdır'ımız güzel bir yer.
Hepimizde var çok şükür. Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim. Bize rehberlik ettin sağ olsun.
Ben teşekkür ederim.
E, Serdar Hocam'la birlikte sizleri çok yorduk. Hakkınızı helal edin.
Teşekkür ederim.
Evet, Iğdır, Iğdır gezimiz devam ediyor.
Sağ olun. Helal olsun.
Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.